Mendilim çini çini, yiyem ağzın içini. Dün gece neredeydin köylümün güvercini? Haputun altı kelek, haputa gidek gelek. Allah'tan ufacık dilek, yeri yürek dölek. Su yolunda tavşanlar, yine oldu akşamlar. Evliler evine geldi. Bu benim hayırsız nerede akşamlar?
Bar.
Karşıda kiliseler, kilidini kırsalar, ya yarımı verseler, ya canımı alsalar. Karşıda yeni yapı, içinde hançer sapı, beni yardan ayıran dilansan kapı kapı. Bahçelerde mor meni, veremettin sen beni, nasıl verem olmayayım, eller seviyor seni. Ha işte, bitti.
Ocak.
Ocak başında fişim, düşün başım düşün, eller yuva kuruyor, sen eller yuva kuruyor, ben bir yuvasız kuşum.
Havadan.
Havadan indi gönül, ağladı dindi gönül, değme güle konmazdı, diken güle kondu gönül.
Yeşil.
Yeşil sandık kilidi, üstünü toz bürüdü, geçme kapımın önünden, civan ömrüm çürüdü.
Bülbül.
Havadan indi gönül, ağladı dindi gönül, değme güle konmazdı, diken güle kondu gönül.
Bülbül.
Bülbülü unuttum.
Bülbül koydum kafese.
Bül, ha, bülbülü koydum kafese, o, onu unuttum gitti.
Pınar pınar eşme pınar.
Pınar pınar eşme pınar, derdimi deşme pınar, diğer buradan geçerse bensiz dilleşme pınar.
Pın.
İndim pınar başına, sabun koydum taşına, sevdi sevdi almadı, toprağı onun başına.
Sarı yağın.
Sarı yağın tortası, yandı ciğer ortası, öyle bir yer sevmiştim ki yedi cennet elması.
Akşam aralar beni.
Akşam aralar beni, yürek yaralar beni, yarsız yatağa girsem döşek paralar beni.
Elif üstünde mimler.
Elif üstünde mimler, bülbül yuvada inler, benim gönlümde sensin, senin gönlünde kimler?
Su gelir gümbür gümbür.
Su gelir gümbür gümbür, eteği dolu güldür, bugüne kadar gülmedim, Ya Rabbi bundan sonra güldür.
Amin. Bu dağlar olmasaydı.
Bu dağlar olmasaydı, çiçeği solmasaydı, ölüm Allah'ın emrine, Allah'ın emriyle ayrılık olmasaydı.
Pınarbaşı pıtrak.
Pınarbaşı fatura, gel beraber otura, bir sende bir de ben bu sevdayı yitirek.
Mani maniyi açar.
Meni meniyi açar, meniden olduk naçar. Kırılsın bu parmaklar, yarsız yorgan açar.
Dağlar dağladı beni.
Dağlar dağladı beni, gören ağladı beni. Bu nasıl dağladıysa ipsiz bağladı beni.
Karşıda kuş oturur.
Karşıda kuş oturur, kuş kuşa yem götürür. Buldur ki şen köylüme bu yıl baykuş oturur.
Bahçelerde mor hıyar.
Bahçelerde mor meni, verem ettin sen beni. Ellerine nasıl verem olmuyorum, eller seviyor seni. Bahçelerde mor hıyar, boyun boyuma uyar. İkimiz de bir boyda ayırmaya kim kıyar?
Sarı yazmam.
Sarı yazmam dört olsun, su bağladım göl dolsun. Eyle çıkayım içinizden, yüreğinize dert olsun.
Bahçelerde bal kabak.
Bahçelerde bal kabak açılır tabak tabak. Sen şeker ol ben kaymak, yiyelim parmak parmak.
Havadan indi miniş.
Havadan indi meniş, mendilim dolu yemiş. Yara yolladım yememiş, kendisi gelsin demiş.
Bir de yirmi altı Ağustos şiirini oku da.
yirmi altı Ağustos. Gece sabaha karşı topların çeli yağdı, çaldı bir hücum marşı. Bu ölüm bestesinin içinde yandı dağlar, alt üst oldu siperler, eridi demir ağlar. Fırtınadan yeleli, yıldırımdan kanatlı, alevlerin içinden geçti binlerce atlı. Çığlıklar iniltiyle sarsıldı köşe bucak, savruldu gökyüzüne kafa kol gövde bacak. Rüzgarlarla at başı yarış etti bir yakın. Şimdi yakınlar uzak, şimdi yakın, uzaklar yakın. Akdeniz ayakları altında ordumuzun mavi atlas gibi serilmişti upuzun. Çekti kadife kaleye al bayrağı yine, güzel İzmir bürünmüştü eski rengine. Süngüler ilk amaca tam on dört günde yere düşüp yalvardı.